Selam Selçuk, hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Seni tanımayanlar için kısaca kendinden bahsedebilir misin?
1980 doğumluyum ben. Üniversiteyle beraber İstanbul'a geldim. Orduluyum aslen.
Ben artık bu yoldan çıkıyorum ve benim yolum girişimcilik dediğin zaman ne zamandı?
Yani aslında o karar sizi buluyor gibi. Yani bir anda tabii ki olmuyor o. Pek çok iç ve dış sebepleri olabiliyor ama en önemli şeylerden bir tanesi farklı bir şey yapma isteği.
Sence başarı ne demek?
Yani en önemli şeylerden bir tanesi sürdürülebilir işler ortaya koyabilmek bence başarı. Sadece kısa vadeli, belli dönem çok iyi sonuçlar getirmek bu noktada elbette ki başarı diye adlandırılabilir ama ben başarıyı çok daha uzun soluklu olarak görüyorum. Yani insan hayatı bile diyebilirim yani.
Bilmeyenler için Flavus tam olarak neler yapıyor, nasıl değer üretiyor? Bahsedebilir misin?
Flavus.com ben çok özetle şöyle tanımlayabilirim. Güzellik dikeyinde uzmanlaşan, doğru kategorileri bir araya getiren ilk kez ana akım kozmetik, dermokozmetik ve Kore kozmetiği bunu Türkiye'de ilk defa online platformda yapan bir firma olarak tanımlayabilirim.
Nasıl bir araya geldiniz? Kaç kişisiniz? Şu an ekip kaç kişi? Kimlerin hangi şapkaları var? Ne sorumlulukları var? Bunlardan bahsedebilir misin bize biraz?
Bizim kadromuzda çalışan ben dahil 8 kişiyiz biz Flavus.com'da. Ama ben biraz şöyle görüyorum. Birkaç ajanslarımız var beraber iş yaptığımız. Ben onları bu yolculukta bizim ekibin bir parçası olarak görüyorum. Evet, bizim bordromuzda değiller ama o kadar yakın çalışıyoruz ki özellikle sosyal medya yönetimi ve içerik yönetimi, SEO, diğer tarafta performans pazarlamada beraber çalıştığımız ajansımızdaki arkadaşlarımız kesinlikle Flavus'un takımın içerisinde yer alıyorlar. Öyle bakıldığı zaman toplam ekibimiz 12-13 kişiyiz diyebilirim bu noktada. Nelere bakıyoruz? Yani KPI anlamında önce onu söyleyeyim. Biz sitemizde kaç farklı kategoride, kaç farklı marka ve ürünle çalışıyoruz ve tüketicinin doğru ihtiyaçlarını orada karşılayabiliyor muyuz 80'e 20 kuralıyla. Çünkü envanteri kendimiz tuttuğumuz için çok çok önemli ve finansallara da bağlayan net işletme sermayesi anlamında bir KPI alıyor. Buna bakıyoruz.
Özellikle kendi Flavus yolculuğunu da buna eklersek, sence bir girişimci yatırıma ihtiyacı olduğunu ne zaman anlar?
Kısıtlı bütçelerle maksimum verimlilikle iş yapabilmek bir girişimcinin en önemli kaslarından bir tanesi. Ama galiba işini büyütmek istediği, ya bu büyütmenin adı bir yatırım ihtiyacı olabilir, sabit yatırım ihtiyacı ya da daha fazla kitleye ulaşmakla alakalı bir pazarlama yatırımı ihtiyacı olabilir. Eksik kaldığını, mevcut bütçesinin kendisini oraya taşıyacak şeyi olmadığı, büyüklüğü olmadığını anladığı noktada bence yatırımcı bulması gerekiyor.
Süper, harika. O zaman son sorum. Hazır mısın? Peki şu anki Selçuk, ilk kez yolun başında olan ve ben artık girişimci olmaya karar verdim diyen Selçuk'a böyle sırtını sıvazlayıp bir nasihat verecek olsa o ne olurdu?
Çok güzel bir soru. Hakikaten insanın hayatında bulunduğu döneme göre bence değişiklik gösterebilir. Yani ben işte kabaca 20 yıllık bir kariyerden sonra böyle bir girişimi yapmaya karar verdim. Yani benzer tecrübedeki birine söyleyeceğim, belki daha genç yaşta, kariyerinin daha ilk yıllarında olan birine göre değişebilir. Ama ortak bir şey bulmaya çalışırsam şunu söyleyebilirim. Motivasyonu hiçbir zaman dışarıda aramasınlar. Motivasyon ancak içeriden geliyor. Yani bu süreç gerçekten bu noktada epey zorlu bir süreç. Yatırımcı bulsanız da bulmasanız da finansmana ihtiyacı, takımı kurma, pek çok şey söyleyebilirim. İnsanın motivasyonunun o kendi içinden geliyor olması gerekiyor. Dışarıdan motivatör arayarak iş yapmaya alışkın olan bir karakterin daha fazla zorlanacağını bu süreçte düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi motivasyonu hiçbir zaman dışarıda arama, hep içeride ara. Onu bulabiliyorsan bu işe mutlaka sen de gir.